Kocaeli Üniversitesi Teknoparkı Genel Müdürü Erçin Dinçer, kariyer planlama söyleşisi kapsamında öğrenciler ile bir araya geldi.
Kimisinin hoşuna gidiyor, kimisinin gitmiyor. Niye geldi diye.
Teknopark'ı tanıtan bir slayt sunumu gerçekleştiren Erçin Dinçer, Teknopark imkanları ve avantajlarından bahsetti.
Kocaeli merkez bölgesinde kalmak istiyorsanız kuvvetle muhtemel iş arayacağınız yer Kocaeli Üniversitesi Teknopark. 110 tane farklı şirket var. Hepsinde şansınızı deneyebilirsiniz.
Startup ekosistemine de değinen Erçin Dinçer, Teknopark olarak girişimcilik eğitimi verdiklerini söyledi.
Kendi girişimini, startup'ını yapmak isteyen, kendi fikirleri olan, hepsinden önemlisi kendi fikirlerini hayata geçirme hevesi olan ki gerçek girişimci budur. Hani benim bir fikrim var, ben girişimciyim. Aslında girişimci bir fikri olduğu için girişimci olmaz. Kendi fikirlerini hayata geçirme hevesi olduğu için girişimci olur. Onlarla ilgili eğitimlerimiz var. Geçen sene 75 şey yaptık, girişimcilik eğitimi verdik, sertifikalı.
Söyleşi, Erçin Dinçer'in öğrencilerin sorularını yanıtlamasının ardından sona erdi.
Başaran firmalar var. Girişim sermaye, Türkiye'deki en büyük sorun aslında şudur, iş anlamında, teknolojik anlamda değil. Türkiye sermaye fakiri bir ülke.